Benim daha bu dünyada yapacak çok işim var. İşimi yapmadan da gitmem.
Tabii tabii dedeciğim. Heh. Alayım bunu. Ee, İpekciğim serum askısını getirsene. Getir getir.
Getirdim.
Ya sen bırak onu da bana bir kahve yap kızım.
Dedeciğim kahve yok. Kahveyi unutun.
Kahve olmaz dedeciğim. Bakın bu sefer beyin kanaması falan geçirirsiniz.
Ya hasta muamelesi yapmayın bana, ben hasta falan değilim. Duymadınız mı doktoru ne dedi? Tansiyonum çıkmış o kadar. Tamam tamam biraz çok çıkmış. Ama bu geçici bir atak imiş. Emine bakma öyle. Sen git bir kahve yap da içeyim. Ben kahve içtikten sonra kendime gelirim.
Dedeciğim olur mu öyle şey? Daha tetkiklerim bitmedi ki.
Tetkike falan lüzum yok. Ben hasta değilim. Benim bir hastalığım var. Onun da sebebi Sarsılmaz ailesidir. Bir de tabii temsilen Murat Bey.
Emine, bu Haşmet dedenin öfkesi dinecek gibi değil ha.
Hı. Ah, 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 ah. Bütün bunlar var ya o kokmuş hamsi gözlü yüzünden. Haberi de o yaptırdı bak, demedi deme.
Derya mı?
Derya ya, Derya. Bilmiyor muyum ben? İçi gitti, içi. Gözü çıkasıca kenafir gözlü. Tabii babamın damarına basmak için attı bu iftiraları.
Yok kız deme öyle. Yapmamıştır o kadar.
O kadar, o kadar. Bak bak bak, planlara bak. Tabii babam da kızacak, hisseleri geri verecek. Bak Allah'ını seversen, planlara bak. Planlar, planlar. Ama ben de Emine Uzunsam, soracağım bütün bunların hesabını o... Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.